Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının ilk hafta, ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. M harfindeki bir kişiyle konuşmanız ve bu konuda e, bir ortak yol bulmanız var. İsminde F harfi olan bir kişiyle daha öncesinde inatlaştığınız bir konudan orta, uzlaşmaya gireceğiniz bir durum var. Akrabalık ilişkilerinde iki ayrı kişinin küslüğü ve bu konularda sizin barıştırma noktanızda gözüküyor arkadaşlar. Sevinçli, müjdeli iki tane haberiniz var. Özellikle bir tanesi de yurt dışından gelecek olarak gözüküyor. Geçmişte üzerini kapatmaya çalıştığınız bazı konularla ilgili bu dönem yine gün yüzüne çıkacak ve siz bu konuda öfkeleneceksiniz. Öfkenize yeni, yenik düşer düştüğünüz takdirde sıkıntılar yaşamanız var. Ee, bu konuda üç kişi bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. Burada sakinliğinizi koruyarak konuşmanız gerekecek. Çünkü e, buradaki alınacak karar ya da üçünüzün ortak vereceği karar sizin için daha hayırlı olacak. Öfkeyle e, kalktığınız zaman sıkıntı devam edecek anlamına geliyor. beş rakamında sevineceğiniz bir haber var. Bu beş rakamındaki haberle birlikte iki ayrı yerden de gelecek olan kısmetleriniz var. Görünen şu ki e, Nisan ayının ilk haftasından itibaren büyük fırsatlar, büyük e, kısmetler de sizin hanenize geliyor gözüküyor. Yurt dışından gelecek olan bir yolcu veya bir misafiriniz var da gözüküyor arkadaşlar. Hayatınızın belli bir dönemi var. Geçmişle ilgili özellikle kafanızın içerisinde bazı şeylerde insanlara karşı ne kadar e, tolere e, gösterdiğinizi veya ne kadar iyi niyet gösterdiğinizin hesabını yapacaksınız. Ve bundan sonraki süreçte bu kadar e, iyi niyet göstermemeye karar vereceksiniz. Bir cenazeniz var. Bu cenaze konusunda özellikle gözlem anlamında sizi çok etkileyecek olan bir olay var. Burada e, hani giden kişinin e, gittiği gibi kendi acılarıyla birlikte gittiğini göreceksiniz. Geride kalanların sanki bir anda hayata hızlı bir adapte oluşu e, sizi tuha- sizin tuhafınıza gidecek olarak gözüküyor. Sevineceğiniz haberler var. Bir de uzun bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk bir anda çıkacak ve siz e, bir arkadaşınızın e, bir acısını paylaşmak üzerine gideceksiniz buraya. Sizin kendinizin değil de sanki arkadaşınızın acısını paylaşmak için gideceğiniz bir durumda gözüküyor. Ee, bu arada başka bir arkadaşınız tarafından sırtınızdan hançerlenebilirsiniz. Yakın çevrenizdeki bir kişi de olabilir bu. Ee, bu konuda aslında biliyorsunuz hissiyat ama anlamında ama bunu yine de yapmaz dediğiniz bir kişinin yapacağı bir durum bu.
O yüzden insanlara karşı iyi niyet gösterirken çok fazla abartmayın diye uyarmak zorunda kalacağız tabii ki burada. Elinizden çıkacak olan kısmetler var ama geri gelecek olan kısmetler daha fazlası. O yüzden bu dönem e, sanki birikim yapmak, ileriye dönük e, yatırım yapmak konusunda daha çok fırsatınız olacak. Elinizden çıkacak olan küçük bir miktar para var ama dört tane ayrı kişiyle konuşmanızdan müjdeli haberler. Kazanç veya iş konusunda, özellikle bu dönem iş konusunda arayış içerisindeyseniz dört ayrı kapının birden açılması durumu var arkadaşlar. Sağlığınız çok iyi değil çünkü e, bu dönem psikolojik anlamda zorlandığınız bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Ve e, bundan önceki iki yıl zaten sıkıntılar içerisindeydi. Üstüne bir de deprem veya bu dönemdeki dünyadaki felaketler de sizin psikolojik anlamda yıpranmanıza sebep oldu. Bu kaygı bozukluğu nedeniyle e, kendinizi yalnız, depresif bir halde hissedebilirsiniz. Buradan tedavi alarak çıkmanız daha doğru olacaktır arkadaşlar. Üzerinizde büyük bir nazar var tabii ki ama bu nazar sizin bu depresif halinizle alakalı değil. Aksine başka şeylerin de üzerine eklenmesiyle daha da fazlalaşması anlamına geliyor. O yüzden adak adadığınız şeyler konusunda gerçekleşecekler, hatta müjdeli haberleri e, rüyanızda da göreceksiniz. E, rüya ile gerçek arasında biraz karışıklığınız var. Biraz sakinleştirmeye ihtiyacınız var kafanızı. E, belki de küçük bir tatil veya bir mola diyebiliriz ya da tek başınıza kalıp bazı şeyleri gözden geçirmek sizin için daha olumlu olacaktır. Uzun zamandır beri karmaşanın içerisinde, kaosun içerisinde kalan beyniniz size yorgunluk sinyalleri veriyor gözüküyor. Bir olay var. Her iki tarafında da sıkıntı yaşama durumunuz var. Yani e, mesela bir düşün, bir düğüne gittiniz. Kız tarafı mı erkek tarafı mı? Her iki taraftan da mesela e, bir takı takmak durumunda kaldığınız gibi düşüneceğiniz bir olay var burada. Ama burada asıl mesele sizin kendi içinizde bu iki olaya da karşı çıkma gerektiği, çıkmanız gerekiyor. E, çünkü bu iki olayın içerisinde de olmak size yakışan bir durum değil veya sizin normalde yapacağınız bir şey değil. Burayı e, belki de bir aile içerisindeki tartışmada taraf tutmak gibi bir olayın içerisinde kalacaksınız. Ve bence orayı terk etmeniz sizin için daha doğru olacaktır. Dedikodularınız tabii ki var. Bu dönem özellikle sizin e, arkanızdan bunu yapıyor, şunu yapıyor, başarıyor, şöyle becerikli, böyle iyi diye konuşmalar çok yapılacak. Hiç tanımadığınız insanların bile bu tür konuşmalar yaptığını fark edeceksiniz. Bu sizin insanlar tarafından daha çok bilinirliğiniz halinde insanlar tarafından onaylanma süreciniz anlamına da geliyor. Ama bu sanki size yükmüş gibi gelecek duygu anlamında.
Bu kadar tanınma, bu kadar bilinirlik hali sizin hoşunuza gitmeyecek. Tam yalnız kalmak istediğiniz bir dönemde böyle bir şeyin başınıza gelmesi sizi zorlayabilir ama daha sonra bu, bunlar hoşunuza gidecek. Sorularınız var. Evet, kendi içinizde cevap bulmaya çalıştığınız sorular ama zamanla verilecek cevaplar var burada. Yani şu an her istediğiniz e, anda cevabını arayıp da bulacağınız bir telefonla cevap bulabileceğiniz bir durum yok. Zamanla ve gelişerek bu alacağınız cevaplar var. Yurt dışına gitme konusunda büyük bir fırsat yakalayacaksınız ve eğer iş veya eğitim konusunda daha öncesinde başvurmuşsanız bugünlerde onaylanması anlamına geliyor. Çok büyük bir şans kapısı açılacak. Karşıdaki kişiye önyargıyla yaklaşacaksınız. Özellikle aşk konusunda bu kişi sizin şansınız olacak ama siz başlangıçta bunun hata olacağını veya sizi sıkıntıya sokacağını da düşünebileceğiniz bir durumdan geçeceksiniz. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. Evet, uzunca bir süreç. Kendisiyle hep dışa dönük olan bir ikizler burcu bu dönem yalnız kalmak için çabalıyor gözüküyor. İki tane hastanız var. Bunlarla ilgili onların tedavi süreci veya onlarla uğraşmak durumunda kalacaksınız ya da ilgilenmek durumunda. Evinizin, hanenizin içerisinden çıkacak olan bir eşya sizin ruhunuzdan da çıkmış yani. E, manevi anlamda anısı olan bir eşyadan kurtulmak anlamına geliyor burası. Size sıkıntı veriyormuş gözüküyor. İki tane sevineceğiniz haber var. Bir kağıda imza atacaksınız ve bu imza sizin için e, para anlamına da geliyor. Yani arkasından para gelecek. Arkanızdan laf söyleyen bir anne ya da aile büyüğü olan bir kişiyle ilgili uzlaşmaya ya da sizin ne yaptığınızı sonunda anlamaya çalışacak. Uzun zamandır beri aile ile küslüğü olan bir ikizler burcuysanız bu dönem barışma konusu gündeminize gelecek veya bu konuda iletişim kurmaya başlayacaksınız gözüküyor. Yüreğinize yük olan iki tane konuda müjde alacaksınız. Yurt dışından gelecek olan bir sevindirici haberiniz var. Bir de büyük kısmetiniz var olarak gözüküyor. Ee, bayraklar çıkmış. Üç tane bayrak devlet kapısından gelecek kısmetleri de anlatıyor burası. Etrafınızdaki insanlar sanki sizden akıl almak istercesine yakın çevrenize girecekler. Siz buna çok e, müsaade etmek istemeyeceksiniz ama özellikle e, kıramadığınız insanlarla da bir araya gelip sohbet etmek zorunda kalacaksınız. Tabii her insanın kendine olan sıkıntıları var. Bunları da teker teker sanki e, insanlar sizi e, psikiyatri uzmanı olarak kullanabilir bu, bu dönem arkadaşlar.
Geçmişte kan bağı ile ilgili bir sıkıntı yaşadığınız kardeşiniz varsa bu dönem yine onlarla ilgili yüzleşmeniz var. Bu konuda sıkıntılarınız bir süre devam edecek. Hatta bunlar artık Büyükler Ligi'ne taşınmış olacak. O yüzden farklı bakış açıları da var. Fil çıktı. Ev ya da evlilik konusunda büyük bir şansınız var. Zaten içeride aşk konusunda büyük bir fırsat gelecekti. Siz aradığımı buldum. Bu konuda artık kafamdaki soruların cevabını veriyorum diyeceğiniz bir durum var ama zamana bırakıp bunu biraz uzatma niyetinde olacaksınız. İki ayrı yerden güç kuvvet kazanacaksınız. İki tane dileğiniz var. Zamanı var. Henüz bekleme aşamasında olan bu dilekler ama sonrasında olacağını da bileceksiniz. Ve üçüncü bir dilek bu konuda müjde gibi hayatınıza girecek yeni bir aşk, yeni bir ilişki anlamına geliyor ki bu da sizin ferahlamanıza neden olacak. En azından sizin dilinizden sizi anlayan bir insanla karşılaşmak gibi düşünebilirsiniz burayı. Çünkü insanlar bu dönem hayatına gerçekten birisini sokma konusunda çok zorlanacak. Ama ilişkiler anlamında hayatınızda bir kişinin size yoldaşlık etmesi de hoşunuza gidecek gözüküyor. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.